Mustafa! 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 Mustafa kardeşim! Mustafa gözünü aç Mustafa! Mustafa!
Çöz arkadaşı.
Yaman abi. Yaman abi polisler geliyor, kaçmanız lazım.
Siktir lan!
Yaman abi burada kalıp da ne yapacaksınız? Başınız büyük belaya girer.
Siz kimsiniz?
Kardeş kurtuluyorsun.
Alo Yusuf. Benim Yaman abin. Kimseye tek kelime etme. Hemen bana kıyafet, telefon, silah bana getir. Gelirken Çato abiyle takipte takılma. Kan altındayım, bekliyorum acil. Tamam.
Ulan başka yer bulamadın mı da bizi bir it kulübesine getirdin Bulut?
Paket kargoda şef. Teslimat nok- noktasına doğru ilerliyoruz. Anlaşıldı.
Dayı villanın anahtarı çocuklarda kaldı. Bugünlük idare et ha.
Ne villası ulan, benden dalga mı geçin puş?
Dayı bütün mekanlar deşifre oldu. Yaman yavşağı peşimizde. Mustafa öldü. Her köşede bizi arıyorlar. Nereye gitseydik ha?
Ulan o yaman yavşağını zamanında öldürseydin bunlar başımıza gelmezdi. Ulan bir işi de becer be. Bir işi de becer, becer artık yeter Bulut. Ben ne diyeceğim şimdi yukarı babalara? Bütün malları verdim bir mahallenin torbacısına, veletlere. Başına çöktüler. Bütün malları elinden aldılar Bulut. Anamı siktim be Bulut, anamı siktim. Bir işi de becerseydin yeter be.
Estağfurullah dayı, o nasıl söz? Senin anan bizim anamız sayılır.
Kalk git ulan. Kalk git, yiyecek bir şeyler al da gel, kalk. Kalk.
Başla dayı. Sen sinirlenme, hallederim.
Yeter. Yeter. Ben bileyim. Şu işleri halledeyim. Senin karnında kaç bağırsak varsa ben bileyim. Senin kafana sıkmasını da bileyim ben. Yavaş sen. Sabret. Sabret Bulut.
Sen bir dur, bir dur dayı. Senin ananı... Sen o babalara beni bir yetiştir. Senin de sıran gelecek, senin de.
Meşhur İbo'muz bu demek.
Evet bu.
Şef hassasiyeti bir kez daha hatırlatmamı istedi.
Şefine iletirsin canım.
Bu öpücüğünüzü şefe ileteceğim.
Atın aşağı.
Arkadaş, yer yarılıp içine girmedi ya bu adam. Allah! Allah!
Abi bu kahpeler Yaman'ı almış olmasın?
Yok lan, zannetmeyeyim. Mustafa'yı oracıkta vurmuşlar. Ellerine fırsat yetse o kahpeler Yaman'ı da vururlardı. Ha, Yaman etin birini hakladığına göre kurtulmuş olması lazım.
Abi gidebileceği her yere baktık. Mekanlara da haber saldık. Yok abi.
Mahalleye gidin. Her kapıyı çalın. Her taşın altına bakın. Bulmadan da sakın ha sakın dönmeyin ha.
Peki abi, tamam.
Hadi.
Ne, ne yaptın?
Hoş geldin abi. Hazır abi. Telefon abi.
Hap var mı içinde?
Var abi. O da listelerini abi.
Tamam. Kimseye tek kelime bahsetme. Bir iki üçüne dönerim ben.
Tamam abi. Abi Mustafa.
Konuşuruz.
Delikanlı. Bak hele.
Buyur dayı.
Adın ne senin?
Bozo.
Bozo, bu mahallede mi oturuyorsun?
Evet abi.
Tanıyor musun bu genci?
İbrahim abi. Abi. Abi İbrahim abi bizim mahallenin genci.
Tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Kalk. Şimdi mahalleye gidiyorsun, tamam mı? Bir dayı İbo'yu getirmiş diyorsun. Evet. Hemen gençleri toplayıp getiriyorsun buraya. Koş!
Tamam abi. İbo'yu getirdiler. Abi İbo'yu getirdiler. Mehmet abi İbo'yu getirdiler. Yusuf abi gel. Abi. İyi misin abi?
Ne olmuş bura?
Abi kaldırın.
Ne var?
Abi mahalleye götürek abi. Kaldırın.
Şunu kaldıralım, kaldıralım.
Kaldır abi.
Eve götürelim. Kaldırın eve götürelim. Kaldırın sen. Bu iş sana düşer.
Yavru
Ha? Benim değil mi? Ne yok?
Mahalleye git. Merdo dayı İbo'yu kurtardı getirdi de.
Tamam dayı.
Daha sonra mahalleye uğrayacağım ben.
Tamam dayı.
Yaman. Yaman. Kalk bir çay içelim, için ısınsın.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Kendine geldin mi biraz? Çok şükür.
Nasılsın Yaman'ım?
Hiç iyi değilim hala. Hiç iyi değilim. Canım acıyor.
Neden?
Mustafa. Mustafa'mı vurdular. Kardeşim öldü. Hala kardeşim öldü hala.
Allah'ım sana kıymasın. Allah'ım seni bize bağışlasın. Kızım, Yaman'ın arkadaşını vurmuşlar.
Bana ne? Bunun burada ne işi var?
Kızım.
Ne kızım? Ben bunu burada istemiyorum. Biz bunların ellerinden ne çektik? Babasıydı, şimdi kendisi mi?
Yaman oğlum.
Sonra yine gelirim hala.
Alo. Hı hı. Evet. Hmm. Anlaşıldı. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Başlıyoruz.
Kimdi o?
Kim kimdi?
Benim mahalleye getiren adam.
Bilmiyorum ama şu tarikatlardaki dervişler gibiydi.
Nereden getirdi, nasıl getirdi hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece gözü kapalı iki tane adam gördüm. Tabii girdiğimde her taraftan ki görmediyse.
Adını söyledi, Mert mi dedi, Merdan dedi. Tam hatırlamıyorum ama mahalleye tekrar gelecekmiş.
Gelsin hele abi. Bana yavşaklar elinden nasıl aldı? Ölmek istedim resmen ya. O kadar işkenceden sonra.
Değiştir abi. Hele Mustafa abi diyor olursa var ya.
O ne durumda?
Hayat tehlikesi sürüyor. Ama Mustafa abi aslan gibidir, hiçbir şey olmaz.
İnşallah. Hastaneye gidelim o zaman kardeş.
Alo. İbrahim abiyle birlikte Kuşdamı'ndayız. Bizi alsanıza. İbrahim abi hastaneye gitmek. Tamam, bekliyoruz.
Öyle bir an gelir ki ya, ne gidecek yerim vardır, ne selamın hükmü kalır, yalnız kalırsın yalnız. Ne selamın hükmü kalır, yalnız kalırsın yalnız. Yakasın var bu Antep'in, yıkasın var bu alemi. İçimde de kendime de sıkasın var, yakasın var. İçimde de kendime de sıkasın var, yakasın var. Of ulan of. Şöyle döndüm baktım da geriye. Kapımda it diye besledim, bugün bey olmuş kardeş bey. Alemin çarkı dönmüş be keke. Kahpeler adam olmuş. Yakasın var bu Antep'in. Yıkasın var bu alemin. İçimde de kendime de kardeş. Sıkasın var ulan. Sıkasın var.
Garip kaldım memlekette, tek başıma şu alemde. Namım vardı
Oğlum beni ilgilenmeyecektin oğlum. Oğlum ben eledim, oğlum ben eledim, oğlum ben eledim, oğlum Mustafa.
caddelerde, yalnız kaldım, yalnız kaldım.
Oy Mustafa, oy Mustafa, oy Mustafa, senin boyuna kurban Mustafa.
Namım vardı
Senin boyuna Mustafa. Senin boyuna kurban Mustafa. Boyuna posuna kurban Mustafa.
caddelerde,
Mustafa ben eledim Ali, ben eledim Ali.
yalnız kaldım, yalnız kaldım. Yakasın var bu Antep'in, yıkasın var bu alemi. İçimde de kendime de sıkasın var, yakasın var. İçimde de kendime de sıkasın var, yakasın var.